Şimdi sizlere Atatürk'ün nutuklarından, söylevlerinden derlediğim mesajlar veren konular hakkındaki görüşlerini açıkça ifade ettiği pasajlar sunuyorum. Bu derlemeyi yaparken şunu gördüm ki, ilerlememiz için aramızdaki hoşgörüyü geliştirip geleneksel sevgi bağlarıyla el ele vermemiz şart. Bu alanda toplumun her ferdine ve her kuruluşuna büyük sorumluluklar düşüyor. Bunu tarihte çok daha zor şartlar altında yapmışız. Yüce bir nesil olarak yine başarmamız işten bile değil. Yeter ki kendi vicdanımıza ve atamızın öğütlerine biraz kulak verelim. Bu çalışmaya Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Tarih yapmak kadar yazmak da önemlidir. Atatürk'ün gayet açık belirttiği gibi, eğer yapılan bütün fedakarlıklar, dökülen kanlar, kazanılan tecrübeler bilinmez, unutulur, çarpıtılır, değiştirilir ise aynı felaketler başımıza gelecektir. Bir benzetme yaparsak, tarih bilgisi aşı gibidir. Eğer zamanında ve nesilden nesile tazelenmezse eski hastalıklara tutuluruz. Kolayca yenebileceğimiz bir hastalık yüzünden ölebiliriz bile. Gelin Atatürk bize neler hatırlatacak beraber izleyelim. Siyaset alanında karşılıklı çalışmaların bereketli gelişmeleri ancak vatandaşlar arasında düşmanlık doğmasına meydan verilmemesiyle sağlanabilir. Şuna inanıyorum ki eğer sulh isteniyorsa toplumların durumlarını iyileştirecek milletler arası tedbirler alınmalıdır. İnsanlığın tamamının refahı açlık ve baskının yerine geçmelidir. Dünya vatandaşları haset, açgözlülük ve kinden uzaklaştırılacak şekilde eğitilmelidir. Bir müessesenin yaşaması, gelişmesi, muvaffak olması o müessesenin başına geçenlerin iyi huylu, dürüst, imanlı kişiler olmasına bağlıdır. Milletler üzüntü ve keder bilmemelidir. Liderlerin vazifesi hayatı neşe ve şevkle karşılamak hususunda milletlerine yol göstermektir. Saygısızlığın, saldırının küçüğü, büyüğü yoktur.
Türkler bütün medeniyetlerin, milletlerin dostlarıdır. Memleketler çeşitlidir ama medeniyet birdir. Ve bir milletin ilerlemesi için ve bu biricik medeniyete katılması gerekir. Beni görmek demek yüzümü görmek değildir. Benim düşüncelerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve beni duyuyorsanız bu yeterlidir. Bütün mazlum milletler zalimleri bir gün yok edeceklerdir. O zaman dünya yüzünden zalim ve mazlum kelimeleri kalkacak, insanlık kendisine yakışan bir içtimai duruma gelecektir. Türk milleti o zaman önde gidişi ile gerçekten iftihar edilecektir. Milletler işgal ettikleri arazinin gerçek sahibi olmakla beraber insanlığın vekilleri olarak da o arazide bulunurlar. O arazinin servet kaynaklarından kendileri yararlanırlar ve dolayısıyla bütün insanlığı yararlandırmakla yükümlüdürler. Bu kaideye göre bundan aciz olan milletler yaşama ve istiklal hakkına layık değillerdir. Biz cahil dediğimiz zaman mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim, hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahiller çıktığı gibi, hiç okumak bilmeyenlerden de hakikati gören gerçek alimler çıkabilir. Milletleri anlaşmalardan ziyade hisler bağlar. En iyi kişi kendisinden çok bağlı olduğu toplumu düşünen, kendisini, onun varlığını ve mutluluğunu korumaya adayan insandır. Öldüreceğiz diyenlere karşı ölmeyeceğiz diye harbe girebiliriz. Ama ulusal yaşantı tehlikede olmadıkça harp bir cinayettir.
Uyrukları arasında değişik dinlere mensup unsurlar bulunan ve her din mensubu hakkında adaletli ve tarafsız davranmaya ve mahkemelerinde uyruklarıyla yabancılar hakkında adaleti eşit ölçülerde uygulamakla yükümlü olan bir devlet, düşünce ve vicdan özgürlüğüne saygı göstermek zorundadır. İnsanları mesut edecek yegane vasıta, onları birbirine yaklaştırarak, onları birbirine sevdirecek karşılıklı maddi ve manevi ihtiyaçlarını temine yarayan hareket ve enerji idi. Dünya barışı için insanlığın gerçek mutluluğu ancak bu yüksek ideal yolcularının çoğalması ve muvaffak olmasıyla mümkün olacaktır. Eğer devamlı sulh isteniyorsa, kütlelerin vaziyetlerini iyileştirecek milletler arası tedbirler alınmalıdır. İnsanlığın bütününün ferahı, açlık ve baskının yerine geçmelidir. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Uygarlık demek, bağışlama ve hoşgörü demektir. Her gün, sabah, akşam, gece ne zaman sırasına getirebilirseniz, bir çeyrek, yarım saat ne kadar zaman ayırabilirseniz, kendi içinize çekilin. O gün yaptığınız işi göz önünden ve düşüncelerinizin tartısından bir kez geçirin. Ne ettiğinizi, ne işlediğinizi her gün bir kez kendi kendinize yoklayın. Aklınızdan alacağınız yanıtların ne kadar yararlı olacağını tahmin edemezsiniz. Birbirimize daima gerçeği söyleyeceğiz. Felaket ya da mutluluk getirsin. İyi ya da kötü olsun. Daima gerçekten ayrılmayacağız. Cevheri gösterebilmek için çamuru atmak lazımdır.
Güzel sanatlarda başarı, bütün devrimlerin başarılı olduğunun en kesin belgesidir. Sanatkar el öpmez, sanatkarın eli öpülür. Ormansız ve ağaçsız toprak vatan değildir. Ağaç, çiçek ve yeşillik uygarlık demektir. Mustafa Kemal istasyondan şehre doğru bir süre yaya olarak yürüdü. Onu görmek için sabahtan itibaren yolları dolduran Torsusların arasından neşe ile selamlar vererek ilerledi. O sırada ansızın bir olayla karşılaştı. Milli mücadeledeki çete giysili bir kadın Atatürk'ün yolunu keserek ayağına kapandı. Gözyaşlarıyla şöyle haykırıyordu kadın: "Bastığın toprağa kurban olayım paşam." Mustafa Kemal onu yerden kaldırmak için eğilirken kulağına bu kadının Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerde çarpışan Adile Çavuş olduğunu fısıldadılar. Gözlerinden iki damla yaş süzülen Mustafa Kemal, bu güneşten yüzü yanmış kadının elinden tutup ayağa kaldırdı ve ona şöyle seslendi: "Kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın." Kızlarını okutmayan ulus, çocuklarını manevi öksüzlüğe itmiş demektir. Büyük başarılar, değerli anaların yetiştirdikleri seçkin evlatlar sayesinde olmuştur. Kadınlık meselesinde şekil ve kıyafet ikinci derecededir. Asıl mücadele sahası, asıl muzaffer olunması lazım gelen saha, nur ile, irfan ile, hakiki erdem ile süslemek ve donatmakla kabildir. Kadınlarımızın genel vazifelerinde paylarına düşen vazifelerinden başka, kendileri için en önemli, en hayırlı, en faziletli bir vazifeleri de iyi anne olmaktır.
Daha emin ve daha doğru olarak yürüyeceğimiz bir yol vardır. Büyük Türk kadınını çalışmamıza ortak kılmaktır. Kadınlarımız erkeklerimizden daha çok münevver, daha çok feyizli, daha fazla bilgili olmaya mecburdurlar. Eğer hakikaten milletin anası olmak istiyorlarsa böyle olmalıdırlar. Bazı yerlerde kadınlar görüyorum ki başına bir bez ya da bir peştemal veya benzeri bir şeyle örterek yüzünü gözünü gizler ve yanından geçen erkeklere ya arkasını çevirir ya da yere oturarak yumulur. Bu davranışın manası nedir? Ne demektir? Efendiler, medeni bir millet anası, millet kızı bu garip biçime, sıkıntılı duruma girer mi? Bu hal milleti çok komik gösteren bir manzaradır. Derhal düzeltilmesi gerekmektedir. Kadın yaşı ne olursa olsun süslenmek ihtiyacındadır. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğitimciden mahrum olan bir millet henüz millet adını almak hakkını kazanmamıştır. Ona alelade bir topluluk denir. Millet denmez. Basın milletin müşterek sesidir. Bir milleti aydınlatma ve irşatta bir millette muhtaç olduğu fikri gıdayı vermekte, kısacası bir milletin hedefi saadet olan müşterek bir istikamete yürümesini sağlamada basın başlı başına bir kuvvet, bir mektep, bir rehberdir. Bahçesinde çiçek yetiştiren insan bu çiçekten bir şey bekler mi? Adam yetiştiren insan da çiçek yetiştirendeki hislerle hareket etmelidir. Ancak bu tarzda düşünen ve çalışan adamlardır ki memleketlerine, milletlerine ve bunların geleceğine faydalı olabilirler. Milletleri kurtaran yalnız ve ancak muallimlerdir.
Dünyanın her yanında öğretmenler, insan topluluğunun en fedakar ve saygıdeğer insanlarıdır. Bilim çeviri ile olmaz, inceleme ile olur. Tutuculuk bilgisizliğe dayanır. Bundan dolayı tutuculuğu olan bilgisizdir. Bilim kesinlikle bilgisizliği yener. O nedenle halkı aydınlatmak gerekir. Bir ulus eğitim ordusuna sahip olmadıkça, savaş alanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferler kalıcı sonuçlar vermez. Yüce dinimiz çalışmayanların insanlıkla alakası olmadığını bildiriyor. Bazı kimseler medeni olmayı inançsız olmak sanıyorlar. Asıl inançsızlık onların bu inanışlarıdır. Bu yanlış yorumu yapanların gayesi, İslamların inançsızlara esir olmasını istemek değil de nedir? Her sarıklıyı hoca sanmayın. Hoca olmak sarıkla değil, akılladır. Biz ne Bolşevik ne komünistiz. Ne biri ne diğeri olabiliriz. Biz milliyetperver ve dinimize hürmetkarız. Gayret bizden, başarı Allah'tandır. Milletimizin, memleketimizin ilim irfan yuvaları bir olmalıdır. Bütün memleket evladı, kadın ve erkek aynı şekilde oradan çıkmalıdır. Fakat nasıl ki her hususta yüksek meslek ihtisas sahipleri yetiştirmek lazımsa, dinimizin hakiki felsefesini inceleyecek, araştıracak, ilmi ve teknik olarak telkin kudretine sahip olacak seçkin ve hakiki din ilim adamlarını da yetiştirecek yüksek tahsil müesseselerine sahip olmalıyız.
Bizi yanlış yola sevk eden fesatçılar, çok kere din perdesi bürümüşler, saf ve nezih halkımızı hep şeriat sözleri ile aldatmışlardır. Tarihimizi okuyunuz, dinleyiniz. Görünüz ki milleti mahveden, esir eden, harap eden kötülükler hep din kisvesi altında küfür ve alçaklıktan gelmiştir. Onlar her türlü hareketi dinle karıştırırlar. Laiklik asla dinsizlik olmadığı gibi sahte dindarlık ve büyücülükle mücadele kapısını açtığı için gerçek dindarlığın gelişmesi imkanını da temin etmiştir. Laikliği dinsizlikle karıştırmak isteyenler, ilerleme ve canlılığın düşmanları ile gözlerinden perde kalkmamış Doğu kavimlerinin fanatiklerinden başka kimse olamaz. Halkın temiz, saf duygularından faydalanıp milletin maneviyatına el uzatan kimseler ve onların takipçileri ve taraftarları elbette bir takım cahillerden ibarettir. Bunlar Türk milleti için mesele oluşturacak durumların meydana gelmesine daima sebep olmuşlardır. Milletimizin önünde açılan kurtuluş ufuklarında devamlı yol almasına mani olmaya çalışanlar hep bu müesseseler ve bu müesseselerin mensupları olmuşlardır. Millete anlatmalıdır ki bunların millet bünyesinde yaptıkları tahribatı hissetmek lazımdır. Bunların varlığını hoşgörü ile karşılayanlarla Melemen'de Kubilay'ın başı kesilirken kayıtsızlıkla seyretmeye kalkanlar ve hatta alkışlamaya cesaret edenler aynıdır. Efendiler, hayatın felsefesi, tarihin tuhaf tecellisi şudur ki, her iyi, her güzel, her faydalı şeyin karşısında onu yok edecek bir kuvvet belirir. Bizim lisanımızda buna iltica derler. İyi bir şey yaptınız mı, biliniz ki bunu imha etmek için karşınıza muhalif, mürteci bir kuvvet çıkacaktır. Binaenaleyh yapmadan evvel çıkacak kara kuvvetin imhası tedbirini de almış olmak lazımdır.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş olan Türk halkı medenidir. Tarihte medenidir, gerçekte medenidir. Ama ben sizin öz kardeşiniz, arkadaşınız, babanız gibi söylüyorum. Medeniyim diyen Türk Cumhuriyeti halkı düşüncesiyle, görüşleriyle medeni olduğunu ispat etmek, göstermek mecburiyetindedir. Bir hükümet iyi midir, kötü müdür? Hangi hükümetin iyi ya da kötü olduğunu anlamak için hükümet kurmaya gaye nedir? Bunu düşünmek gerekir. Hükümetin iki hedefi vardır. Biri milletin korunması, ikincisi milletin refahını sağlamak. Bu iki şeyi sağlayan hükümet iyi, sağlamayan kötüdür. Bir milleti ya hür, müstakil, şanlı, yüce bir sosyal toplum halinde yaşatan veya bir milleti esaret ve sefalete terk eden şey terbiyedir. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, geçici Mustafa Kemal. Öteki, milletin sürekli olarak içinde yaşattığı Mustafa Kemaller ideali. Ben onun yerini tutuyorum. Herhangi bir tehlike anında ortaya çıktımsa, beni bir Türk anası doğurmadı mı? Türk analar daha Mustafa Kemaller doğurmayacaklar mı? Bir ulusun başarısı mutlaka bütün ulusal güçlerin bir yöne yöneltilmesiyle mümkündür. Asıl olan iç cephedir. Bu cephe bütün memleketin, bütün milletin vücuda getirdiği cephedir. Gençler, yurdun bütün umut ve geleceği size, genç kuşakların anlayış ve enerjisine bağlanmıştır.